Salgın sonrası için ekolojik manifestolar, Mekanda Adalet Derneği tarafından Türkçe ve İngilizce olarak geliştirilen bir yayın projesi. Covid-19 krizi sonrası belirsizleşen dünyada bu dönemi ekoloji perspektifinden değerlendiren 12 manifestoyu bir araya getiriyor. Küçülme, çevre adaleti, enerji, su hakkı, gıda egemenliği, insan dışı varlıkların ve hayvanların hakları, queerlik, şehirleşme, konut hakkı, sürdürülebilir ulaşım, yerel demokrasi ve insan güvenliği konularına odaklanan manifestolar aracılığıyla dönemin gerektirdiği cesur, ekolojik ve demokratik gelecek vizyonunu yakalamayı hedefliyor. Her bir yazıya sanatçılar tarafından o yazıdan ilhamla oluşturulan bir illüstrasyon eşlik ediyor. Tasarımı Pool Studio tarafından gerçekleştirilen proje ile ilgili ayrıntılı bilgiye mekandaadalet.org üzerinden ulaşabilirsiniz. Yazıya eşlik eden illüstrasyonu Bilge Emir çizdi. Seslendiren Talha Kaya. Salgın, Küresel İşbirliği ve İnsani Güvenlik. Evren Balta. 19. yüzyılda Avrupa'da ulus devletler oluşur ve sınırlarını katılaştırırken mikropların en güçlü sınırları bile tanımadıklarını fark ediyorlardı. Sınırların katılaştığı bu dönem aynı zamanda insanların ve şeylerin hareketinin olağanüstü boyutlarda arttığı bir dönemdi. İnsanlar köyden kentlere göç ediyor, daha iyi bir hayat için ülke değiştiriyorlardı. Dünyayı baştan başa saran tren rayları seyahati hiç olmadığı kadar kolay ve hızlı hale getirmişti. Kapitalizm girilmemiş alanlara giriyor, oraları tahrip ediyor, hareket nüfusları yeni tipte mikroplarla tanıştırıyordu. Sanayileşme hızlı kentleşme ile birlikte ilerliyor, hızlı kentleşmenin beraberinde getirdiği yetersiz kanalizasyon sistemleri, kirli içme suyu, nüfus yoğunluğu gibi problemler kentsel nüfusu bulaşıcı hastalıklara son derece açık hale getiriyordu. 19. yüzyıl bulaşıcı hastalıklarının sayısının ve dolaşım hızının olağanüstü boyutlarda arttığı bir dönem oldu. Bu dönemde kurumsallaşmaya başlayan sınır denetimleri insanların kimliklerinden daha çok bulaşıcılıklarını kontrol etmek üzere kurulmuştu. Pasaport sistemleri kişilere hastalığın olmadığı bölgelerden geldiklerini ispatlayabilme imkanı ve devletlere de küresel hareketlilik üzerinden ilerleyen bulaşıcılığı kontrol altında tutma olanağı sağlıyordu. Ülkeye giriş yapanları belirli dönemler için karantinaya alarak sağlık kontrolünden geçirmenin temiz, saf ve sağlam olduğu varsayılan ulusun sağlığını koruduğu düşünülüyordu. Salgın hastalıkların yok edilmesine yönelik aşı kampanyaları, hijyen pratiklerinin bir kamu sağlığı meselesi haline gelmesi, hastalıkların sayılması ve sınıflandırılması gibi teknikler sağlıklı bir nüfusa sahip olmayı temel meselesi olarak gören modern ulus devletin iktidar yöntemleriydi.
Sağlığın uluslararasılaşması. Ancak sınırları katılaştıran bu tür sağlık güvenliği uygulamaları hiçbir zaman sadece ulusal sınırların içinde kalmadı, ulusal sağlık fikri sağlığın uluslararasılaşması ile el ele gelişti. Daha 19. yüzyılda devletler içeriye olan sızıntıyı durdurmanın mümkün olmadığını, önemli olanın uluslararası bir sağlık izleme sistemi kurmak olduğunun farkındaydılar. Üstelik karantina gibi uygulamalar uluslararası ticaretin işleyişini de olumsuz etkilemekteydi. Bu dönemde yapılan bir dizi uluslararası sağlık konferansı 20. yüzyılın ikinci yarısında Dünya Sağlık Örgütü'nün kurulmasıyla kurumsallaşacak olan uluslararası sağlık yönteminin de öncüleri olacaktı. 1948 yılında kurulan Dünya Sağlık Örgütü'nün anayasası, tüm insanların sağlığı, barış ve güvenliğin sağlanması için temeldir ve bu bireyler ve devletler arasındaki tam işbirliğine bağlıdır demekteydi. Tüm insanların sağlığının temel bir insan hakkı olarak korunması fikri 1978 yılında Alma-Ata'da Dünya Sağlık Örgütü ve UNICEF ortaklığında düzenlenen konferansta 2000 yılına kadar herkes için sağlık sloganı ile somut bir politikaya dönüştürüldü ve konferans sonucunda açıklanan Alma-Ata Deklarasyonu ile resmen benimsendi. Dünya Sağlık Örgütü'nün kuruluşu ve sağlığı temel bir insan hakkı olarak gören dokümanlar, uluslararası sağlık düzenlemelerinin kalıcı ve kapsamlı bir örgütlülüğe kavuşması anlamına gelse de sağlığın uluslararası örgütlenişi 20. yüzyılın ikinci yarısı boyunca daha ziyade teknik alanda sınırlı kaldı. Bu durumun nedenlerinden biri 1950'li yıllar sonrasına hakim olan bilimin mikropları yendiğine dair inançtır. Antibiyotik devrimi ve aşılar pek çok salgını ortadan kaldırarak insanın mikroplar dünyasına karşı zafer kazandığı fikrini güçlendiriyordu. Üstelik aynı dönem refah devleti yoluyla ulusal sağlığı koruma hedefinde olan ulus devletlerinde altın çağıdır. Bu nedenlerle sağlık, bu dönemde güçlü bölgeselleşme dinamiklerinin olduğu Avrupa Birliği gibi ulusüstü kurumlarda dahi hep bir ulusal mesele olarak kaldı. Mikroplara karşı savaşın çoktan kazanılmış olduğunu ilan eden bu bakış açısı 2000'li yılların başlarında ortaya çıkan yeni salgınlarla sarsılacak olsa da topyekün değişmedi. Üstelik 1980 sonrası gerçekleştirilen neoliberal reformlar sağlığı bir halk sağlığı meselesi olmaktan çıkarıp piyasada kar için alınıp satılır, tek tek bireylerin sağlığına odaklanır hale getirdi. Kamu sağlığı programlarına ayrılan bütçeler kısıldı. Tıbbın içinde salgınlarla ilgilenen ve kar getirmeyen alt dalların önemi azaldı ve bulaşıcı hastalıkların uluslararası kontrolüne büyük güçler ilgi duymamaya başladı. Artan küreselleşme. Artan küreselleşme hayatımıza tam da bu noktada girdi. Sağlığın uluslararası düzenlemesine ilgi azalırken küresel ticaret ve seyahatin hızı ve hacmi virüslerin dünyaya yayılması için eşi görülmemiş fırsatlar yaratıyordu. Üstelik dünyada yaşayan kent nüfusu kırsal nüfus oranını geçmişti. Birbirlerine küresel zincirlerle bağlı olan ve son derece yoğun bir nüfusu barındıran kentlerin sayısı artmıştı. Gıda zincirlerinin bozulması neredeyse dünyadaki herkesi herkese bağlıyor, hava kirliliği ulusal sınırları aşıyordu. Suların zehirlenmesi mevcut sağlık sınırlarını yıkıyordu.
Küresel ısınma, ormanların yok edilmesi gibi insanın doğada yarattığı varoluşsal riskler, yeni türde virüslerin ortaya çıkması ve bu virüslerin artan küresel hareketlilik yüzünden önlem almaya zaman bırakmayacak bir hızda bütün dünyaya yayılabilme olasılığını arttırıyordu. 2000'li yıllar sağlığın küresel bir sorun olarak tekrar gündeme geldiği yıllar olacaktı. Birleşmiş Milletler Eylül 2000'deki 1000 yıl zirvesinde çocuk ölümleri, anne sağlığı ile AIDS, sıtma ve tüberküloz gibi belirli sağlık sorunlarını 1000 yıl kalkınma hedefleri arasında ele aldı. SARS, MERS, domuz gribi salgınları ile birlikte sağlık alanının her zamankinden daha fazla küresel düzenleme gerektirdiği anlaşıldı. Ancak bu küresel tehditlerle baş edebilecek denli güçlü bir küresel örgütlenme ve küresel mekanizmalar inşa edilmedi. Uluslararasılaşma hemen her ülkenin kendi içinde bulaşıcı hastalıkları kontrol etmesine imkan verecek benzer standartlara sahip olması ilkesi üzerinden ilerledi. Dünya Sağlık Örgütü 2005 yılında uluslararası sağlık düzenlemelerini kabul ederek salgınları ulusal güvenlikle ilişkilendirdi ve ülkelerden sağlık alanında belirli standartları takip etmeleri istendi. Amerika ve İngiltere gibi ülkeler ulusal güvenlik belgelerine küresel salgınların yarattığı tehditleri dahil ettiler. Ancak sağlığın ulusal güvenlik alanına dahil edilmesi eğilimi insanların küresel tehditlerden ortak biçimde korunması ilkesi üzerinden ilerlemedi. Sağlık sistemleri küreselleşmediği gibi tek tek bireylerin sağlığını önceleyen özelleşmiş bir güvenlik algısı güçlenerek devam etti. Hatta sağlığın güvenlikleştirilmesi ulusal stoklama gibi önlemleri özendirerek hükümetler arası rekabeti arttırdı. Bir diğer deyişle hemen Covid-19 krizi öncesinde salgınlar askeri güvenlik gibi geleneksel tehditlerin yanında yerini alıyordu. Ama tıpkı ulusal askeri güvenlik gibi sağlık alanında da devletler arası işbirliği değil, rekabet ön plana çıkıyor ve devletlerin temel sağlık hizmetlerini sağlama konusundaki yetersizliği sorgulanmıyordu. Covid-19 bağlamında insani güvenlik. Covid-19 salgını yayılma hızı ve genişliği açısından dünyanın daha önce hiç yüz yüze gelmediği kapsamda bir kriz. Hız ve hareketin olağanüstü boyutlara ulaştığı küreselleşme, ulusal devletlere artık salgınları kontrol edebilme, daha sınırlarına ulaşmadan salgını durdurabilme imkanı tanımıyor. Kasım 2020 itibariyle yaklaşık 60 milyon Covid-19 vakası var. Salgının etkilenen bütün ülkelere ve küresel ekonomiye olağanüstü bir maliyeti oldu. Yalnızca sağlık sistemleri çökmedi. Sağlık sistemleriyle birlikte eğitim ve ulaşım sistemleri de çöktü. Üstelik 21. yüzyılda artan uluslararası kutuplaşma, yükselen popülizm ve dünya sahnesine yeniden dönen büyük güçlerin rekabeti bu dönemde çok ihtiyaç duyulan yakın uluslararası işbirliğini engelledi. Hatta Avrupa Birliği'nin güçlü işbirliği ve bölgeselleşmesinin olduğu coğrafyalarda bile salgının ilk döneminde rekabet işbirliğinin yerini aldı. Benzer bir biçimde kendisine fon sağlayan devletleri rencide etme riskini göze alamayan Dünya Sağlık Örgütü de son derece kötü bir performans sergiledi.
Salgın her şeyden önce bize iki temel unsuru barındıran geleneksel ulusal güvenlik anlayışlarının 21. yüzyıl için yeterli olmadığını bir kez daha ve çok güçlü bir biçimde gösterdi. Geleneksel ulusal güvenlik ilk olarak askeri güvenlik merkezlidir. Ulusun güvenliğini sağlamak için ulusun bütünlüğüne yönelmiş askeri tehditlerden korunmak ana görev olarak görülür. Bu amaçla güvenlik bütçesinin neredeyse tamamı askeri harcamalara ayrılır. İnsani güvenlik kavramı ise tehditlerin içeriğini genişletir. Ulusların askeri güvenliğinden daha çok yeryüzünde yaşayan herkesin tek tek ve kolektif güvenliği ile ilgilenir. Güvenliğin yalnızca savaş ve şiddetten korunmak anlamına gelmediğini, aynı zamanda yoksulluk, finansal çöküşler, salgınlar, iklim krizi ve doğal afetlere karşı kolektif bir koruma kalkanı oluşturmasının öneminin altını çizer. Ancak yukarıda değinildiği gibi bu yeni tehditlerin güvenlik alanına dahil edilmesi, yani güvenlikleştirilmesi, yeni tipte bir sosyal devlet ve toplumsal sözleşmeyi yansıtmadığı sürece hiçbir anlam ifade etmeyecektir. Sağlık bağlamında insani güvenlik, güçlü salgın izleme sistemlerinin varlığı, kaliteli sağlık hizmetlerinin özellikle kırılgan grupların erişimine açılması, sağlık sisteminin kriz koşullarına yanıt verecek altyapı ile donatılması ve güçlendirilmesi anlamına gelmelidir. Geleneksel güvenlik anlayışı tehditler bağlamında askeri güvenlik merkezlidir. Ama tehdide maruz kalan ve tehdide karşı tedbir alan olarak ulus devletin sınırlarını idari sınırları olarak belirler. Bir diğer deyişle geleneksel anlamıyla düşünüldüğünde güvenliğin tanımı genişlediğinde bile sınırları değişmez. Ulus devlet kendi sınırları içinde yaşayanların güvenliğinden tek başına sorumlu olarak görülür. Her ne kadar insani güvenlik perspektifleri güvenliğin içeriğini genişletmek konusunda kısmen başarılı olmuş olsa da güvenliğin sınırlarını uluslardan küresel alana taşımak konusunda son derece başarısızdır. Covid-19 krizinden önce salgınlar yeni ulusal güvenlik tehdidi olarak ulusal güvenlik dokümanlarında yerini almış olsa bile salgınlarla mücadelede küresel işbirliği mekanizmaları yeterince geliştirilmemiştir. Burada bir diğer önemli sorun Covid-19 ile devletlerin sağlığı güvensizleştirerek mücadele etmesidir. Salgının ilk günlerinden itibaren neredeyse bütün liderler salgınla mücadeleyi bir tür savaş olarak tanımlayıp bu mücadelenin toplumların eşitsiz ve dışlayıcı yapısı ya da sağlığın ulusal örgütlenişine dair söylediklerini göz ardı ettiler. Çin Halk Cumhuriyeti lideri Xi Jinping'den Fransa Cumhurbaşkanı Macron'a kadar dünyanın her yerinde hemen tüm liderler pandemi hakkındaki açıklamalarında karşılaşılan durumu bir savaş gibi doğası gereği son derece çatışmacı ve bölücü olan bir süreç olarak betimlediler. Ordular salgınla mücadele için dönüştürüldü. NATO gibi askeri kuruluşlar kendi görevleri arasına salgınla mücadeleyi dahil etti. Kurumlar ve liderler bu krizi var olan toplumların eşitsiz ve dışlayıcı yapısına bir ayna tutmak ve onu dönüştürmek için kullanmak yerine salgını sağlığın güvenlikleştirilmesi ve hatta askerileştirilmesi hedefine hizmet edecek şekilde kullandılar. Salgınla mücadele için yeni küresel toplumsal sözleşme.
Covid-19 krizi bize sadece ulusal düzeyde güçlü, erişilebilir ve önleyici mekanizmalarla donatılmış sağlık sistemlerinin güvenliğin olmazsa olmaz boyutu olduğunu göstermedi. Bu mücadelenin aynı zamanda küresel olması gerektiğini ve sınır ötesi sorunlarla yüzleşmek için kolektif bir mücadeleye ihtiyacımız olduğunu da gösterdi. Nitekim bu krizle birlikte dünyanın pek çok gelişmiş ülkesinde sağlık sistemleri sadece haftalar içinde çökmekle kalmadı, aynı zamanda birbirine pek çok bağlarla bağlı ve geri döndürülemez bir biçimde küreselleşmiş bir dünyada salgınla ulusal sınırları kapatarak mücadele etmenin inanılmaz büyük ekonomik ve insani maliyetleri oldu. Aileler parçalandı, üretim zincirleri çöktü, ekonomiler yara aldı. Öğrenciler okullarına, çalışanlar işlerine gidemediler. Bir anda 20. yüzyılın mikroplara karşı zafer kazanan dünyası gitmiş, yerine 19. yüzyılın karantinalar ve sağlık pasaportları ile salgınları kontrol etmeye çalışan dünyası hayatımıza hakim olmuştu. Ama 19. yüzyılda yaşananlar ne kadar katı olursa olsun sınırların mikropları durduramadığını biliyordu. Covid-19 gibi sınır tanımayan ve çok boyutlu tehditler karşısında sağlığı yeniden ciddiye almamız gerekiyor. Yerel sağlık sistemlerini güçlendirmemiz ve özellikle kırılgan gruplar için erişilebilir kılmamız gerekiyor. Doğa insan dengesini geri döndürülemez bir biçimde bozan iklim krizini siyasi gündemimizin en önemli maddesi yapmamız gerekiyor. Yaşanabilir kentler inşa etmemiz gerekiyor. Olası salgınları izlemek ve ulusal salgınlar küresel bir salgına dönüşmeden önce sinyal verebilecek güçlü ve bağımsız küresel izleme sistemleri kurmamız gerekiyor. Üstelik bu izleme sistemleri kendilerine ihtiyaç duyduğumuz kritik anlarda seslerini en güçlü biçimde yükseltebilecek kadar bağımsız ve özerk olmalı. Bu sistemler sadece salgınları izlemekle kalmamalı, aktörler arasındaki bilgi eşgüdümünü sağlama, farklı pratikler arasında bir standartizasyon gerçekleştirme ve normlara uymayan aktörleri cezalandırabilme konusunda yetkili olmalı. Güçlü bir uluslararasılaşmanın aynı zamanda yerelleşme demek olduğu bilinciyle sadece ulus devlet temsilcileriyle değil, farklı yerel aktörler ile doğrudan iletişim kanallarına sahip olmalı. Küresel insan güvenliği kavramı, insanlığın en acil güvenlik ihtiyaçlarının hem içeriğini hem de gerçekleştirilme yöntemlerini yeniden değerlendirmek için bize bir alan açıyor. Her kriz aynı zamanda normalde gerçekleştirilmesi güç olabilecek fikirlerin hayata geçirilebilmesi için bir kapı aralar. Dileyelim ki bu kriz, küresel sağlık, vatandaşlık geliri, yaşanabilir kentler, doğa-insan dengesi, küresel gelir vergisi gibi her durumda güçlü bir küresel işbirliği gerektiren ve ulus devletlerin sınırlarını aşan fikirlerin gerçekleştirilmesine kapı aralamış olsun. Metinlerin dipnotlarına ve referanslarına ulaşmak için mekandaadalet.org sitesini ziyaret edebilirsiniz.